Uzun zaman önce, matematik diyarında, sayılarla dolu büyülü bir dünya vardı. Bu diyarın kalbi, sonsuz bilgelik ve sayısal ustalıkla dolu Aritmia şehriydi. Burası, sayıların dans ettiği ve matematiksel problemlerin birer bulmaca olarak karşımıza çıktığı bir yerdi. Aritmia'da, matematik dersi alan genç bir öğrenci olan Ali, Matematik Akademisi'nde eğitim alıyordu. Ali, meraklı, zeki ve cesurdu, ancak matematik derslerinde bazen zorlanıyordu. Bir gün, Aritmia'nın en zorlu bulmacalarından biriyle karşı karşıya kaldı, büyük rakamların gizemi. Bu gizemli bulmaca, Aritmia'nın dengesi için son derece önemliydi. Eğer çözülmezse, sayılar arasındaki uyum bozulacak ve matematik diyarı büyük bir kaosa sürüklenecekti. Bu sorunu çözmek için elinden geleni yapmak zorundaydı. Bulmacanın karşısında çaresizce dururken, Matematik Akademisi'nin bilge hocası Profesör Calculus, ona yardım etmek için ortaya çıktı. Profesör, uzun yılların deneyimine sahip bir matematik dehasıydı ve Ali'ye rehberlik etmeye hazırdı. İlk olarak, Profesör Calculus, Ali'ye büyük rakamların doğasını ve nasıl işlediğini anlattı. Sayıların nasıl parçalara ayrılabileceğini ve daha küçük parçalara dönüştürülebileceğini gösterdi. Ardından, problemi anlamak için stratejiler geliştirdiler ve çözüm için adım adım ilerlediler. Günler geçti, haftalar geçti ve Ali ile Profesör Calculus, büyük rakamların gizemini çözmek için birlikte çalıştılar. Zorlu bulmacayı anlamak için sayısız deneme yaptılar, bazen başarısız olup tekrar denediler, ancak asla pes etmediler. Bu süreçte sadece matematiksel bir bulmacayı çözmekte kalmadı, aynı zamanda kendisi hakkında da çok şey öğrendi. Zorluklarla karşılaştığında cesur olmayı, pes etmemeyi ve her problemi çözmek için çaba göstermeyi öğrendi. Sonunda, bir gün, uzun bir çalışmanın ardından, Ali ve Profesör Calculus, büyük rakamların gizemini çözmeyi başardılar. Aritmia'nın dengesi kurtarıldı ve matematik diyarının huzuru yeniden sağlandı. Bu deneyim, Ali'nin matematiğe olan sevgisini derinleştirdi ve ona yaşamındaki her türlü zorluğun üstesinden gelmek için gereken gücü ve kararlılığı verdi. Artık, o sadece bir matematik öğrencisi değil, aynı zamanda bir problem çözücüydü, her zorluk, onun için bir fırsattı.